Miau. Burada ben saklanacağım, git. Ya hadi git git. Miau. Buldum.
Hı? Jack, Jill, siz burada ne arıyorsunuz?
<laughs> Miau, buldum beni. <laughs>
Birilerinin evde canı sıkılmış galiba. Acaba diğer ekip üyemiz nerede? Puppy, neredesin? Diğer ekip üyesinin nerede olduğunu galiba biliyorum.
Buldum beni.
<laughs> Galiba onları biraz dışarı çıkartsam iyi olacak. Yoksa sıkıntıdan birbirlerini yiyecekler. <laughs> Hadi gelin bakalım buraya. Hop Puppy. <laughs>
Miau. Duydun mu, dışarı çıkacakmışız. Ref, ref. Önce bizi hazırla. Ref. Miau.
Tamam. O zaman sizin tasmalarınızı takalım. Üzerindeki köpek resimli olan Puppy için
Ref. Ben hazırım.
ve bu pembe mor zilli olan da Kitty için. Hı?
Miau. Ben de hazırım.
Siz hazır olduğunuza göre sıra Jack ve Jill'de. Evet ve çoraplar da alalım. Önce bayanlar.
Hop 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 hop, geçti geçti geçti.
Ref, şut ve gol.
<laughs> Çocuklar, bunlar top değil. Bunlar Jack ve Jill'in çorapları. Hı? Jill'e pembe içlik giydirdim. Jack'e ise mavi tonlarında bir içlik giydirdim. Şimdi de çoraplarını giydiriyorum. Evet. Geçir, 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 geçir. Hop. Tamam. Hı. Şimdi de aşortmenlerini giydirelim. Bu Jack'in takımı. Gri alt, turunculu, güzel kapşonlu bir üst. Yine önce bayanlar. Bu da pembe Jill'in eşortman takımı. Sokalım. Diğerini de sokalım. Hı. Şimdi kapşonumuzu geçirelim. Tamam. Evet, sırada alt var.
Ref, ref, miau. Papi, sanırım o giydirmeye çalıştığın altıydı. Sen üstüne giydiriyorsun. Bak benim gibi giydireceksin. Ref. Ya ama bu... Ha, tamam çıkarayım o zaman. Ref. Miau.
Çocuklar durun durun, ne yapıyorsunuz?
Giydirmeye çalışıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim Papi. Ben hallederim. Evet. Şimdi kapşonlu üstünü Jack için de giydirelim.
Hı? Kafayı geçirelim. Tamam. Evet, sen de tamamsın Jack. Arabanın içini yumuşak olsun diye biraz örtü koyalım. Hı. Çocuklar arabanın üst katına. Evet. Sen de kapat bakalım kulakları.
Raf, miau. Hop. Biz de alt kata biniyoruz. <laughs>
Sıkı tutunun çocuklar. Biz biraz dışarıda dolaşmaya gidiyoruz. Hoşça kalın.
Raf, miau. <laughs> Çimleri ben koklayacağım. Raf ben de.
Merhaba. Bakın sizi kimlerle tanıştıracağım. Burada ikizler var. Bu Jill. Ve bu da Jack. İki tane de evcil hayvanımız var. Bu Puppy. Ve bu da Kitty.
Miau.
Biz şimdi mutfakta meyve yemeye geldik. Çocuklar muzu çok seviyor. Muzumuzu soyalım. Jack için mor kaşık, mor tabak. Ve Jill için ise pembe tabak, pembe kaşık. Çocukların rahat yutabilmesi için birazcık böyle muzu ufalayacağım. Evet. Al bakalım Jill, bu senin. Jack, sıra sende.
Raf, Miau. <laughs> Bize başka muz yok mu? Ref.
Üzgünüm çocuklar. Sadece bir tane vardı. Ama ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Kitty, bana şuradan un getirir misin?
Miau. Un burada. Miau, getirdim.
Çok teşekkür ederim. Puppy, sen de bana şuradan merdane getirir misin?
Ref, hemen. Merdane. İşte burada.
Teşekkür ederim Puppy.
Ref, önemli değil.
İlk olarak muzumuzu dilimleyelim. Karıştırıcımızı alalım. Muzları içine atalım. Biraz da un. Hı? Şimdi karıştırmaya başlayabiliriz. Bakın bakın.
Ref, gördün mü? <laughs> Küçücük bir muzdan bir sürü şey çıktı. <laughs> Miau.
Muzlu hamurumuz hazır. Şimdi onu biraz yoğurup açalım. Gel bakalım Jack, tabii ki dokunabilirsin. Jill, sen de tutmak ister misin?
Miau. <laughs>
Şimdi açabiliriz.
Hı? Jill kalıpları bulmuş bile. Evet, bunları kullanacağız. Şekiller çıkaracağız. Balık, tabağı. Sırada kalp var. Ayıcık ve köpek, Puppy gibi. Onu da çıkaralım. <laughs> Jack de pulları bulmuş. Teşekkür ederim Jack.
Miau. Benim aklıma başka bir şey geldi. Ref, mor kar taneleri de yapalım mı?
Neden olmasın? Hadi yapalım. Mor kağıt ve kar tanesi zımbası. Bastıralım. Bakın, kar tanesi delik açıldı.
Peki ref, kar tanesi nerede?
Bakın, haznesinde. İşte burada. Evet çocuklar, sizin için muzlu kurabiyeler hazır. Balıklı olan senin için Kitty. Kalpli olan da senin için Puppy.
Miau. Ref. Çok güzel olmuş. Miau.
Tamam. Köpekli ve ayıcıklı da sizin o zaman. Aç bakalım ağzını Cil. Sen de ye bakalım Jack. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.
<laughs> Balıklı. Miau. Kalpli. Raf.